Küçük dostlarım, toplanın bakalım. Size çalışkan karınca ve eğlenceyi seven çekirgenin hikayesini anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş, çok çalışkan bir karınca varmış. En sıcak yaz günlerinde bile durmadan çalışır, kış için yiyecek toplarmış. O sırada çekirge bir ağacın altında uzanmış, şarkılar söylüyor ve eğleniyormuş. Kışın soğuk günlerini hiç dert etmiyormuş. Karıncayı görünce, "Hey karınca, bu kadar çalışmayı bırak, gel benimle şarkı söyleyip hayatın tadını çıkar" demiş. Ama karınca hiç aldırmadan çalışmaya devam etmiş. Aylar geçmiş. Yaz bitmiş, sonbahar gelmiş, sonra da kış. Her yeri kar kaplamış. Çekirge hiç yiyecek bulamamış ve çok acıkmaya başlamış. Çalışkan karıncayı hatırlayıp evine gitmiş. Ondan yiyecek istemiş. Karınca, "Eğer benim gibi çalışsaydın, şimdi aç olmazdın. Belki şarkı söylemek açlığını unutturur" demiş. Böylece çekirge çok önemli bir ders almış. Ders almış.